Efendim şimdi bizim binalarımız neden yıkıldı? Yapıda mı sorun var? Zeminde mi sorun var? Tespitleri var. Nazmi Şahin'in Yapı Denetim ve Deprem Mühendisleri Derneği Genel Başkanı Hatay'daydı. Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Fotoğraflarla geldiniz, tespitlerinizle geldiniz. Evet. Önce bir bize oradaki tabloyu, manzarayı bir anlatır mısınız? Sizin not ettiğiniz eksiklikler nedir? Belki bununla da başlayabiliriz.
İlker Bey, her şeyi gerçekliğiyle anlatacağım. Deprem olduktan bir gün sonra biz intikal ettik. 64 inşaat mühendisiyle deprem bölgesine. Bugüne kadar inşaat mühendisiyim. Yaşadığım en korkunç tabloyla karşılaştım diyebilirim. 5 deprem yaşadım. 99 depreminde askerdim. İzmir depremi, Van depremi, Elazığ depremi, Malatya depremi, Düzce depremi. Van depremi ve İzmir depremi raporlarını yazdım ama bu deprem çok farklıydı diğerlerinden. İlk izlenimim o şekildeydi. Bir facia ile karşı karşıyaydık. Şöyle söyleyeyim büyüklüğünü anlatabilmek için kamuoyuna. 150 yıldır biz deprem coğrafyasıyız, deprem ülkesiyiz. 150 yılda 13 tane büyük deprem yaşadık. 150 yılda ülkemiz 13 tane yıkıcı deprem yaşadı, 7 üzeri. 6 Şubat'ta 2 tane 8 saat 9 saat içinde çok büyük deprem yaşadık. İşte bu yıkımın en büyük etkilerinden biri de oydu. Tablolarla anlatacağım. Hangi binalarımız yıkıldı, nasıl yıkıldı, gözlemlerimiz kamuoyuyla paylaşacağım. Ama ilk gözlemim yıkılan binaların çoğunun eski bina olduğunu gördük. Sahadaydık. 14 gün orada kaldık. 14 gün boyunca o bölgede hasar tespiti için gittik İlker Bey. Hasar tespitinin ne kadar önemli olduğunu da dün gece yaşadık, gördük. Ona da değiniriz. İlk izlenimlerim yıkılan binalar maalesef eski binalardı İlker Bey. 97-98 öncesi yapılan binalardı. Hazır beton kullanılmayan binalardı. Ekonomik ömrünü doldurmuş 40-50 yıllık elle dökülen betonlarımız vardı bilirsiniz. Eski binalarımız. Onlar yıkılmıştı. Bodrumsuz binalarımız yıkılmıştı. Bunu biz Van depreminde de gördük. Asma katlı dükkan olan bina, onların da resimlerini getirdik. Tespitlerimizde onlar da var. Asma katlı olan, altı ticarethane olan binalarımız yıkılmıştı. İki tane bina örneğimiz vardı. Birisi bodrumlu, birisi bodrumsuz. Aynı müteahhit yapmış. Bodrumlu olan binada ağır hasar var. Bina yıkılmamış. Ama diğer bodrumsuz bina yıkılmış. Açıkta olan bodrumlu binalar hasar görmüş. Bunların hepsinin masaya yatırılması gerektiği inancını taşıyorum. Diğer bir konu da
Şimdi tabii binaların altındaki o iş yerlerinden, dükkanlardan da vazgeçiliyor. Böyle bir çalışma da var. Ona nasıl bakarsınız?
İlker Bey, Van depreminde şöyle bir gerçek görmüştüm. Erciş'te, Ankara Caddesi Erciş'te. Orada bir kafe vardı hatırlarsanız. O kafede çok deprem şehidi vermiştik. Öğretmenlerimiz, memurlarımız da öğle saatiydi. O bina da asma katlıydı. Biz o binayı da inceledik. Asma katta binalarımızda maalesef zayıf kat oluşumu oluyor. Resimlerde de göreceğiz. Bir de
Gelelim. O zaman resimlere geçelim Nazmi Bey.
ticarethanelerde şöyle bir durum var İlker Bey. Ticarethanelerde devamlı mekan değişebiliyor. Mesela bir kafeyken kafe oradan taşınıyor, yerine fırın geliyor. Gelen kişi dükkan içinde çeşitli oynamalar yapıyor. Yani kendine has, kendine işte bunların hepsini konuşalım.
Kolon mu kesiyor?
Bunlar hep konuşuluyor. Kendine has.
Geldik şimdi. Mesela bu fotoğraf nerede?
Mesela bu fotoğraf Samandağ bölgesinde, Hatay'da. Ya çok enteresan İlker Bey, ya bu nasıl yapılır? Hangi mantıkla yapılır? Ya niye yapılır ben anlamış değilim.
Efendim, Yapı Denetim ve Deprem Mühendisleri Derneği Genel Başkanı Nazmi Şahin Hatay'daydı. Biz bu binaların neden yıkıldığını şu anda görsellerle aslında bir tarafıyla da öğrenmiş olacağız.
Evet, kolonlarımızı tesisatçımız delmiş.
Sizin aktarımınızla. Buyurun.
Bir kolonu da delmiş. Boydan boya tüm kolonları delmiş. İşte bizi binayı ayakta tutanlar kolonlardır İlker Bey. Taşıyıcı sistem dediğimiz sistemdir. Bizim vücudumuzda ayakta tutan kemik yapımızdır. Aslında kolonlarımızdır. Siz bacağınızı nasıl kesiyorsanız, ayakta duramıyorsanız bu da öyle.
Bu tabii ağır hasar almış bir bina.
Ağır hasar almış tabii, biz hemen bunları tespit...
Yeni bir bina mı?
Yok, eski bir bina maalesef.
Eski bir bina.
Tespit edildi. İşte dükkanlarda da ticari bölümlerde de devamlı mekan değişikliği olduğu için, süreklilik olduğu için herkes kendine göre bir şey yaptığı için bazen bu gibi şeyler geliyor. İzmir Rıza Bey Apartmanı'nda, Konya'daki Zümrüt Apartmanı'nda hep bunlarla karşılaştık.
Evet.
Bakın görün, bunlar bizim kirişlerimiz. Ya bir tesisat kablosunu geçirmek için burada yaklaşık 8 santim, 7 santim içine girilmiş. Bunlar doğru değil İlker Bey, bunlar yanlış. Ve zayıf kat oluşturuyorsunuz, zayıf halka oluşturuyorsunuz.
Yani bir sarsıntıda kırılabilecek bir kirişten söz ediyoruz.
Evet, evet, evet. Burada var aynısı, yine elektrik tesisatı döşemeye kadar içinden geçmiş, kırarak geçmiş. Bu döşeme.
Devam edelim.
Bakın burada bu kirişi alttan kırmış, girmiş içine. Ya bunu yapmak da zor aslında. Hiltiyle yapıyorlar bunu, kırmak da zor. Kırıyor, geliyor ve buraya kadar boruyu üstten taşımış, indirmiş buraya.
Bunlar hep ağır hasar almış binalar.
Tabii biz bunlara tespit diyoruz ve bunları da gerekli kurumlara vereceğiz tabii ki.
Peki bu?
Bu da aynısı. Burası perde. Bakın demirleri görüyorsunuz. Eski bir bina. Demirlerden de belli zaten, eski bir bina. Perde delinmiş, perdeden borular geçmiş. Şimdi bu tip binalarda yıkılan binalarımız da var. İşte yıkılma sebeplerinin sadece deprem binayı yıkmıyor İlker Bey. Yıkılmayan bir sürü binamız var.
Evet.
Ama bu gibi hatalar da depremin etkisiyle, sismik dalga hareketiyle zayıf oluşturduğunuz için biraz önceki resimde kısa kolon problemi çıkarttınız ve o bina yani yıkılabilir ve <laughs> kolonlar patlayabilir. Çünkü siz zarar verdiniz kolona. Burada da aynısı, perde taşıyıcı sistemdir. Perdeyi delemezsiniz. Bir boru geçirmek için mühendislik eğitimi almadan ve bunun tasarımı yapılmadan bu gibi şeylerin, uygulamaların yapılmaması gerekiyor sahada. İlker Bey.
Devam edelim. Başka fotoğraflarımız da var.
İlker Bey bakın dükkan asma katlı görüyorsunuz ve bu tarafa doğru yatmış, yıkılmamış binamız.
Evet. Evet.
Yapı denetimli bina. Görevini yapmış. Yapı denetimin asıl görevlerinden bir can engellemek. Canın kaybolmamasını engellemek, ölmesini engellemek. Bina ayakta kalabilir. Kalsın. Bir kişinin burnu kanamasını ama bina ayakta kalsın. Ağır hasar verelim binaya. Ama yapı denetimin görevi önce canı kurtarmak.
Bu bina yapı denetimli bir bina.
Evet, yapı denetim. Şu bina yapı denetimli, bu bina yapı denetimsiz. Özür dilerim. Şu yapı denetimli, bu yapı denetimsiz. Bitişik nizam yapılan bir yer. Burada işte asma katlı bir dükkanımız. Binada bir şey yok. Bakın asma katın olduğu zayıf yerden bu tarafa doğru binamız bel vermiş. Burada da resimde de aynı binayı görüyoruz.
Peki bu bitişik nizamlarda yanındaki binayı da yıkar mı? Hani bir tanesi kötü, feci, yapı olarak, stok olarak kötü.
Tabii yıkabilir. Çekişleme testi yapabilir. Evet.
Çünkü İstanbul'da böyle yan yana pek çok bina var.
İlker Bey hem İstanbul'da bakın Ankara'da da iki bitişik nizam binanın arasına bina yaparken biz mühendis olarak çok korkuyoruz. Oraya bina yaparken harfiyat aldığınız zaman yandaki binanın altına indiğiniz zaman bazen temelin olmadığını görüyorsunuz. Duvarların üzerine binaların yapıldığını görüyorsunuz. O zaman bitişik nizamlarda bu gibi eski binalarda tehlikeyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bu yeni olduğu için bunda öyle bir şey yok. Bunun sadece problemi asma katlı olduğu için ve yapı denetimli bina bu. Yapı denetimli binada herhangi bir şey yok.
Yapı denetimli bina. Bu arada onun bilgisini de isteyeceğim sizden. Yani siz burada bu bölgede kaç binanın işte yapı denetimi üstlenildi? O binalardaki istatistik ne? Onlar ayakta kaldı mı, kalabildi mi? Ya da ne kadarı yıkıldı, ağır hasar aldı? Onun bilgisini de paylaşın. Yapı denetimli bir bina, yapı denetimsiz bir bina.
Evet.
Asma katlı bir giriş var. Bodrumu var mıydı bu binanın?
Bunun bodrumu yoktu sanırım. Buna bakmadık biz. Bu resmimize geldi. Bunun bodrumu yok.
Devam edelim.
Evet. Bu da yapı denetimli bina. Yine aynı bölgede. Bodrumlu bu da. Binada herhangi bir hasarımız yok.
Bu neresi? Hiçbir şey olmamış.
Burası İskenderun.
İskenderun.
Vatandaşlarımız da teşekkür etti bizlere burada.
Devam edelim. Yapı denetimli. İskenderun'da ağır bir şekilde deprem yaşadı.
Bu da aynı binanın otoparkı. Hiçbir şey yok. Yapı denetimli bina.
Şimdi
Burada vatandaşlar.
ayrık nizam mı doğru? Bitişik nizamdaki tehlike ne? Yani böyle biraz daha böyle evlerin arasında ara mı olması gerekir? Doğrusu nedir bunun bu arada?
Şimdi bizim eski Antakya'da mesela Hatay üzerinden gidelim yine. Eski yerleşim yerleri hep bitişik nizam. Hangi şehre giderseniz gidin, Çorum'a da gidin, Hatay'a da gelin, nereye giderseniz eski şehirlerin olduğu yerde hep bitişik nizam. Orada ana cadde oluyor, hep bir cadde oluyor ve cadde üzerinde.
Evet.
Siz eğer mühendislik tekniğine göre yaparsanız, standartlara göre yaparsanız, yönetmeliğe göre yaparsanız herhangi bir sıkıntı yok. Ama siz o binaların yıkılmasının sebebi 97'den önce olan binalar. Bir resim daha attım size. Eğer onu da gösterebilirsek son dakika atmıştım.
Hazır. Hepsi hazır.
Tamam. İsterseniz bu da mesela yapı denetimli bina. Bu enteresan bir bina. Bunu da özellikle koydum ben. Bu İskenderun'da bir bina. İlker Bey çok katlı, 4 bloklu.
Çok katlı da bir bina.
4 bloklu 324 vatandaşımız yaşıyor. Biz bu bölgeye Halil Bey ile beraber gittik. İncelemeye bulunduğumuzda birden vatandaşlar etrafımıza geldi. Dördüncü gündü. Depremin dördüncü günüydü. Bize niçin geldiniz? Biz tespite geldik dedik. Konuşmaya başladık. Diyalog başladı. İşte yapı denetim başkanı olduğumu söyledim. Teyze teşekkür etti. Sonra makine mühendisiymiş Mehmet Bey geldi. Ya dedi bizim dedi, ben mühendis kendisini bunu anlatan, hayatımda gördüğüm en büyük çatırdamayı duydum ve bina üzerimize yıkılacak dedim dedi. Camlar kırılmış işte görüyorsunuz. Hasarlı bina, orta hasarlı, yapı denetimli.
Evet.
324 vatandaşımızın burnu kanamadan çıkmış bir binamız bu binamız. Şu an boşalttık ama şu an bina boş.
Kolonlar taşımış.
İçine kesinlikle
Siz şimdi mesela yapı denetiminde o neydi? Sistemin adı karot sistemi.
evet.
Bir betondan şey alıyorsunuz, örnek alıyorsunuz. Ama aynı zamanda da zemine bakıyor musunuz?
Zeminin biz onu da söyleyeyim. Biz yapı denetimi olarak sadece yapıyı denetliyoruz İlker Bey. Yapının denetimini yapıyoruz. Zemin plana esas imarda, yani devletin yaptığı bir etüt var ilk başta.
Evet.
Bunun çok doğru oturtulması lazım. Bizim ranttan vazgeçmemiz lazım. Ona da değineceğim. Rant bizi bu hale getiriyor. Şimdi biz bir plan değişikliği yapıyoruz zemine göre. İlk plandan bahsediyorum.
Ranttan vazgeçeceğiz. Tamam. Ne yapıyorlar da rant elde ediyorlar? Mesela biz geçen gün Ali Onur Tosun'la bir yayın yapıyorduk. Adıyaman'da bitişik nizam yapılmış iki bina. Bir tanesi yıkılmış ve yıkılan bina yan tarafa bitişik olduğu için duvar bile örmemiş. Böyle fayansları hemen diğer binanın duvarına fayansları yapıştırmış, devam etmiş. Yani malzemeden de bayağı bir çalmış yani. Bir bina yapılmış ama.
Doğru. Bakın hiç depremde konuşulmayan iki tane sektör var. Birisi arsa sahipleri. Plan yapılıyor. Bir alan geçiriyorsunuz. Alanda planlama yapıyorsunuz. Zemin artı 3 kat. Arsa sahibi plandan zemin artı 3 katlı bir yer alıyor.
Evet.
Aradan 15 yıl geçiyor. O zemin artı 3 kat bir bakıyorsunuz zemin artı 5 kat oluyor, 6 kat oluyor. Bu arsa sahiplerinin talepleri üzerine oluyor. Baskı yapıyorlar ve plan değişikliklerine gidiliyor. Arsa sahipleri hangi?
Plan değişikliğini yapan kim?
Kamu, ilgili idareler, belediyeler.
Yani arsa sahibi kamu karşısında daha mı güçlü oluyor?
Hayır, bu plan değişikliklerinden bahsediyorum. Yani zemine geldik ya konu, oradan yola çıkarak gidiyorum.
Evet. Ha.
Arsa sahipleri bir müteahhite de arsasını verirken İlker Bey, mesela siz kurumsal bir müteahhitsiniz. Size arsasını verirken sizden alacağı daire sayısına bakıyor ya da ticarethane sayısına bakıyor arsa sahipleri. Sizden kaç daire aldıysa diyelim ki siz 4 daire verdiniz. İyi bir müteahhitsiniz, hesabınızı kitabınızı biliyorsunuz. Mühendis şantiye şefi çalıştırıyorsunuz, iyi maaş veriyorsunuz, kurumsalsınız ama sizi tercih etmiyor. Ben ona 3 daire daha fazla verdim diye. Ben mesela kötü müteahhitim diyelim, atıyorum. Yani bu işe yeni başladım ama siz kurumsalsınız. Her türlü teknik kapasiteniz var, yaptığınız işler ortada. Beni tercih ediyor.
Sonra da diyoruz ki biz binalarımız yıkıldı. Buna da bakmak lazım. İşte bu bina, bu binaya geçmeden önce bir tablomuz vardı.
Evet.
Bu Malatya'da sosyal medyada gezen bir binaydı.
Anlatalım bunu. Tamam, bir öncekine gelelim.
Bakın, evet, bir öncekine o zaman gelelim.
Anlatalım, öyle devam edelim. Buraya gelelim.
Bunu mu anlatalım? Ha, bunu. Bu Malatya'da biz şöyle bir şey yaşadım ben. 14 gün Hatay'da kaldığımız sürece İlker Bey biz internete ulaşamadık. Sahadaydık. Ben bu yüzden de bu Turkcell ve GSM hatlarını gerçekten kınıyorum. Hiçbir şekilde bizim iletişimimiz yoktu Hatay'da, Hatay bölgesinde, diğer bölgeleri bilmiyorum. Biz sosyal medyaya geldikten sonra hakim olmaya başladık. Baktık neler konuşuluyor. Üzülerek söylüyorum, konuya hakim olmayan, yapı denetim kanunu bilmeyen kişilerin yaptığı, yanlış yaptığı yorumlar gözlemledim ve çok üzüldüm. Bu bina Malatya'da yapı denetimli bina diye altına yazılmış residence, işte yapı denetimli binanın altında işte yapı denetim toprağın altında.
Evet. Yeni de bir bina.
Yeni de bir bina gözüküyor İlker Bey. Makyaj yapılmış. Bu binanın biz araştırmasını yaptık. Raporumuzu da ekleyeceğiz. 2001 yılında Malatya'da yapılmış.
Makyajlı bina yani.
Evet, 2001 bunu olursa. 2001'de Malatya'da yapı denetim yok. Yok yapı denetim. Yapı denetim Malatya'ya 2011 yılında geldi.
Ama sosyal medyada bu yapı denetimli olarak.
Bu yapı denetimi diye geçiyor.
Anladım.
Ve biz bunun enteresan daha bir şey daha söyleyeyim. İmar barışına girmiş bir bina. Bunların hepsini raporlayacağız İlker Bey. Bir de tabloya geçebilir miyiz İlker Bey?
Gelelim şimdi. Şimdi bazı binalar var. Malatya'da bu bizim karşımıza çıkıyor. İnşaatı yapanla depreme dayanıklı raporunu veren kişiler de aynı.
Evet.
O nasıl oluyor? Ya bu denetlenmiyor mu?
Şimdi İlker Bey, 2018 yılı bir milat. Biz bunun için çok uğraştık. Çok çaba sarf ettik. Aslında bu tablo da onu gösterecek İlker Bey.
Buyurun anlatın lütfen.
İlker Bey, şimdi burası deprem yaşamış illerimiz. Bu bilgiler net bilgiler. İlk defa da size nasip oldu, sizle paylaşıyorum.
Evet.
Adana 2001 yılında yapı denetime tabi oldu. Antep 2001 yılında, Hatay 2001 yılında. 4708 sayılı yapı denetim kanunu 19 pilot ilde 10 yıl uygulandı İlker Bey. Yani 2000'den 2010 yılına kadar. 2010 yılından sonra yapı denetimin iki ilde kıyaslaması yapıldı. Çankırı ve Denizli. Çankırı yapı denetime tabi il değildi, Denizli yapı denetime tabi ildi. Yapılan kıyaslamada %98 başarı elde edildiği için tüm Türkiye'ye yayıldı yapı denetim ve yasallaştı. Şimdi 2001'de 3 ilimiz var. Antep, Hatay, Adana.
Evet.
Adana'da bugüne kadar yapı denetimli denetlediğimiz bina sayısı 27.736 bina sayısı. Antep'te 23.859, Hatay'da 29.990. Sayıdan da anlıyorsunuz bunların eski olduğunu.
Evet.
Malatya'ya gelelim. Biraz önce Malatya örneğinden gittik. Malatya'da yapı denetim 2011'de geldi. Yapı denetim sistemi. 6390 binayı yapı denetim firmaları denetlemişler, incelemişler, iskan almışlar.
Yıkılan bina sayısı 5. Bu 5'in içinde o residence da var. Bu, evet, yapı denetimli değil.
Aslında 2001 yapımı. Makyajlı.
Aslında burada 3. 2 tanesini de tespit ettik. Şu an çok sıcak, taze. Bilgiye ulaşmak için çok çaba sarf ediyoruz. Sahada olduğumuz için çabuk ulaşıyoruz.
Siz raporlama yapıyorsunuz. O raporu kime göndereceksiniz, vereceksiniz?
Kamuoyuyla paylaşıyoruz biz.
Kamuoyuyla paylaşacaksınız.
Tabii.
Ama mesela devletin...
İlk size de getireceğim İlker Bey. İlk size hangi imar barışlı kaç bina yıkılmış, yapı denetimli kaç bina yıkılmış, hepsini tek tek raporlayacağız ve sizle paylaşacağız.
Tamam. Tamam, lütfen.
Malatya'da 5 bina, ikisi yapı denetimli değil, 3 binamız var aslında. Evet, binadan yapı denetimli 5 bina, bunu 3 bina diye görebiliriz.
6390 binadan
Başarı oranı %99. Kamuoyunda öyle bir algı oluşmuş ki ben şoka girdim. Yıkılan bütün binalar yapı denetimli diye anlatılıyor. Değil. Bakın gerçekleri kimse saklayamaz. Ben de saklayamam. Gerçekler er ya da geç, yalanla da yarını inşa edemezsiniz. Bunların hepsi çıkacak.
Hatay'da fazla.
Hatay'da fazla. Hatay'da şu an %70'te 41-46 binamız var %70'te. Biraz daha bu sayı artabilir İlker Bey.
Yaklaşık 30 bin binadan 41 diye bir hesaplamanız var.
Evet, 41. %99'a denk geliyor o da.
Ama o artabilir çünkü ikinci depremden sonra.
Artabilir. Hatay'da tam bitiremedik. Şu an sahada hasar tespitlerimiz devam ediyor.